Merhaba arkadaşlar. The Turkish Gaming yirmi iki T R'dan herkese merhaba. E, Hunger Games çekiyorum. Tek başımayım. Bu map Breeze Island dört. İşte öyle. Tek başımayım. Maalesef. Gemiye gidiyorum. İnşallah kimse gelmiyordur. Çıktık açık alanda. Kimse gelmiyor. Evet. Şimdi güzel item çıkarsa inşallah kazanırım. Video çıkar inşallah. Hmm. Neden? Ya bu lag'ı hiç sevmiyorum ya. Çıkamayacağım şimdi. Lag'dan nefret ediyorum. Ya. Çıkmıyor. Çok kötü oldu bu benim için. İnşallah karada ölmem de. Şuradaki chest'i alacağım. Şuradaki. O ne ya? Şu. Çok garip. O chest. Chest. Ayakkabı. İyi. Hı. Adam, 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 adam. Ölmek istemiyorum, ölmek istemiyorum. Oh. İnşallah kılıç çıkar. Fuck. Of, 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 of. Of. Süper, iyi. İyi, iyi, iyi gidiyoruz. Şöyle ama golden kılıç kötü oldu işte. Altın kılıç. Buna çok fazla bir şeyler kırmayacağım. Şu adamı alacağım şimdi. Adam, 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 adam. Neredesin? O party art var. Bunu da almayacağım.
Adamın az, canı az. Ben ona dalacağım şimdi. Geber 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 geber. Yes. Yes. Öl, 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 öl. Yes. Yes, yes, yes. Hemen şu kılıcı alalım. Yes. Süper, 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 süper. Ölmezsek çok iyi olur. Çok iyi bir Hunger Games olacak bence. Ama kazanırsam gerçekten çok iyi olacak. Ben şurada zırh full iron değilim şu an. Tamamdır. Şimdi şuraya şunu koyalım. Şöyle. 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 Tam şuraya da iron X baltayı alalım. Yukarı çıkalım, biraz yemek pişirelim. Şimdi tuzağa düşersem çok kötü olur. Çıktı kaçık kolundan diye. Şunları başka yakılacak bir şey yok. Bir tane diamond var. Olamaz. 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 Aman tanrım. Çok iyi gidiyoruz. Şöyle tamamdır. Bir tane chest bulsam yatıyorum. Birazdan yatacağım. Şuradan yenileyebiliyorsunuz. Orada adam var. Acaba adam chestlerdeyken dalsam mı? Ya adam gelse buraya.
Öldün öldün. Çok iyi. Adam gitti. Chest oldu. Şimdi şunları alalım bari. Hemen şöyle. İki tane hop diyor. Şöyle lagdan gitmesin diye biraz harcayalım. Of, süper süper, çok tatlı çok tatlı. Öl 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 öldün öldün. Yes yes. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.